Yemek siparişi vermişsiniz. Dolandırıcılar şimdi de bu oyunla kandırıyor kurbanlarını. Telefonla arıyorlar ve kod yalanıyla ağlarına çekmeye çalışıyorlar. Peki tuzağa düşmemek için neler yapmalı? Arkadaşlarımız araştırdı.
Dolandırıldılar ve kartlarından bir miktar para çekildi.
Yani açıkçası herkese güvenmemek lazım. Bir de üstüne üstlük her şey sizden kod istiyor.
Dolandırıcılar şimdi de kurbanlarına yemek siparişi tuzağı kurmaya başladı.
Çok şaşırmıyorum hani açıkçası artık.
Dolandırıcılar bu yeni yöntemde aradığı kişiye yemek siparişi vermişsiniz diyor. Aradığı kişi yemek siparişi vermediği söylemesi üzerine dolandırıcılar bu kez de size bir kod gönderdik. O kodu söyleyin ve siparişinizi iptal edelim diyorlar. Ve siz o kodu söyledikten sonra da dolandırıcılar telefonunuzdaki bilgilerinize ulaşıyor. Başınıza geldi mi hiç böyle bir şey?
Bana gelmedi, bir arkadaşıma geldi. O zaman işte kod gelecek söyleyin. Sonra bunu yazınca iptal. Hesaptan para çekiliyor. Hesabımda 3000 TL çektiler.
Dolandırıcıların ellerinde kayıtlı telefon numaraları var. Bu kayıtlı telefon numaralarını da daha önce internet üzerinden sipariş vermiş, yemek sipariş etmiş kişilerin iletişim bilgilerinden oluşuyor. Bu SMS kodu ya da iletilen linkte vatandaş bu kodu girdiğinde kendi yemek siparişi uygulamasını siber dolandırıcıların eline vermiş oluyor.
Başınıza böyle bir şey geldi mi?
Hayır, gelmedi ama galiba buna ben düşerdim. Yani normal çok dikkat ediyorum böyle şeylere ama bu çok mantıklı.
Hiç arayan oldu mu sizi?
Oluyor.
Arada mesaj geliyor işte öyle.
İşin merak edilen bir diğer kısmı da sahtekarların SMS koduyla banka bilgilerimize nasıl ulaştığı.
Birçoğumuz kendi market uygulamamızda ya da yemek sipariş verdiğimiz uygulamalarda kayıtlı kartlarımız bulunuyor. Biz bu kodu siber dolandırıcılara verdiğimiz anda bizim hesabımıza, üyelik hesabımıza ulaşarak adımıza birçok sipariş oluşturulabiliyor.
Çok şaşırmıyorum hani açıkçası artık.
Peki sizi hiç bu şekilde arayanlar oldu mu?
Yani evet arıyoruz ama artık zaten alıştığımız için direkt kapatıyorum. Çok bir konuşmaya gerek duymuyorum.
Peki dolandırıcıların ağına düşenler ne yapmalı?
O durumda hemen kendi bankanızı arayarak harcama itirazında bulunmalısınız. Tabii ki burada zaman çok önemli. Şüphelilerin de bulunması açısından bulunduğunuz bölgenin emniyet müdürlüğüne ya da savcılığa suç duyurusunda bulunabilirsiniz.
Arnavut